Aa, merhaba, Türkiye Simülasyonu burası değil mi?
Evet, burası kardeşim.
Aha. Anladım.
Tak onu kulağına.
Bunu mu takıyorum?
Evet, hangi modda olsun?
Zor modda. En zor modda, evet.
En zor mod,
Teşekkürler. Aha.
Tamam. Hazır olunca söyle.
Hazırım, başlatabilirsiniz.
Tamamdır. Aa, ne oldu? Neden bu kadar çabuk öldün?
Kız doğdum.
Anladım.
Merhaba Türkler, ben yabancıyım. Nereli olduğum önemli değil. Söylemek istediğim bir şey var. Türkleri çok seviyorum. Çünkü ben hep Türklerde YouTube'da geziyorum. YouTube'da geziyorum. Türklerde gezmiyorum. YouTube'da bakıyorum, reaction yapan kanallar izliyorum Türk şarkılarına ve altında hep Türkler çok mutlu. Çok seviniyorlar. Hep bilmek bilinsin istiyorlar onlar. Bir laf var. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur diye. Bu doğru değil Türkler. Siz istiyorsunuz, başka dostunuz olsun istiyorsunuz. Ama bir türlü olamıyor. İşte bence üzülmeyin çünkü ben sizi çok seviyorum. Bu gece rahat uyuyun. Allah rahatlık versin. Selamun aleyküm. Amına koyayım. Aha ha ha.
Abi yaşım 17, yüksek 180 kilo deadlift yapıyorum, iyi mi? Mesela.
Bir çok da sikimli affedersin. Bana ne? Bana ne soruyorsun amına koyayım? Git onu sokaktaki birine
Konu tatlıya bağlandı. İçimin yağları eridi. Kısır döngü.
Fortnite إلى بابا جي.
بابا جي.
بابا جي إلى Xbox Series X.
بابا جي.
بابا جي إلى PlayStation 5.
PlayStation 5.
PlayStation 5 إلى Logitech.
Logitech.
Logitech إلى Hyper X X X X.
Hyper X X X X.
Hyper X X X X إلى Grand Theft Auto ديني.
Grand Theft Auto.
Sabah uyandığında kendini nasıl hissediyorsun?
Sabah uyandığımda nasıl hissediyorum? O yastıktan kafamı kaldırıyorum efendim. Hani bakıyorum güneşe, evet diyorum, doğdu güneşim. Tık elimi yüzümü yıkıyorum. Güzel bir şarkı, güzel bir banyo. Üstümü başımı giyiniyorum. Sağlam bir kahvaltı. Modumu yakalıyorum tabii. Yani bu gidişat çok kötü gidişat efendim. Türkiye'nin ekonomisi nanay.
Bu ne ki la? Uçt amına kodumunu. Siktir.